Pazartesi günü okullar açılıyor.
Evet.
Pek çok ilk kez okula gidecek çocuğu olan anne baba panik ve telaşta. Ne olacak? Yollasam mı, yollamasam mı? Okulların durumu ne? Melis arkadaşımız okullardaki koronavirüs önlemlerini gözlemledi ve sizler için ekranlara getiriyor. İzleyelim, devam edeceğiz.
yirmi bir Eylül itibariyle ana sınıfı ve birinci sınıflar için okullarda zil çalacak, ancak pandemi dolayısıyla okullara gönderip göndermemek velilerin inisiyatifine kalıyor. Peki okullarda hangi önlemler alındı diye bugün bir ilkokuldayız. Yanımızda da küçük arkadaşımız Zeynep var. Zeynep'ciğim, şimdi önlemler için önce yavaş yavaş girelim. Önümüzde bir buçuk metre mesafe diye e, sosyal mesafe kuralı gözüküyor öncelikle. Peki arkamıza hemen dönüyoruz. Burada ne var Zeynep'ciğim? Nedir bu?
Dezenfektan.
Çok güzel.
Ateş ölçümümüz de yapılıyor şu anda. Şimdi ne yapacağız?
İçeride takman gereken maske.
Maskemizi, mesafemizi koruduk ve temizliğimizi yaptıktan sonra şimdi sınıfımıza doğru harekete geçiyoruz. Hadi gel Zeynep'ciğim. Yanımızda üçüncü Selim İlkokulu Müdürü Örsan Özkan var. Peki Örsan Hocam, biz girişte ilk bu önlemleri gördük ancak ne gibi önlemler alındı? Bir de sizden dinleyebilir miyiz?
Biz sınıflarımızı fiziki mesafelerine uygun olarak yirmi dört kişilik sınıflarımızı on iki kişi olarak ayarladık ve öğrencilerimizin oturduğu zaman aralarındaki mesafenin en az bir buçuk metre olması için gerekli düzenlemeleri yaptık.
Biz sosyal mesafeli, maskeli ve hijyene dikkat edilen ilkokullardaki önlemleri bugün gördük. Ee, okullarda bu tedbirler genelinde yirmi bir Eylül'de ziller tekrar çalacak.
Evet, gerekli önlemler alınmış görüldüğü kadarıyla.
Hı hı.
Hayırlı olsun. Pazartesi bakalım.
Evet ama öğretmenlere çok iş düşecek. Yani elbette e, ilkokullarda ve tabii ki tüm okullarda öğretmenlerimize çok iş düşüyor ama bu sefer biraz daha farklı olacak gibi görünüyor. Çünkü koronavirüs salgını sürecinde hakikaten küçük çocuklara nasıl anlatacağını bilmek, onlara bu uygulamaları anlatmak ve yaptırmak çok kolay olmasa gerek.